kanalda 3000'in üstünde video var. En önemlisini yayınlıyoruz. Neden en önemlisi? Çünkü herkes bir şekilde depremin ekmeğini yedi. Yani televizyonda yedi, YouTube'da yedi ama e, sağ olsun Ufuk Koçak ki kendisi 3 gün göçük altında kalmıştır. E, bizim için bir deprem eğitim videosu hazırladı. O kadar yanlış bildiğiniz şeyler var ki ben de kendi yanlış bildiklerimi gördüm. Lütfen bu videoyu istediğiniz yerde paylaşın. Bu video Creative Commons yani benden al istediğine yükle, istediğin kanala yükleyebilirsin şeklinde hazırlandı. Videoyu kesmediğiniz sürece istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Lütfen bu videoyu paylaşın. Bu video depremde hayatta kalmanızı sağlayacak. Depremde panik yapmamanızı sağlayacak. Depremde size bugüne kadar saçma sapan öğretilen şeylerden uzak kalmanızı bir parça Allah göstermesin göçük altında kalırsanız hayata tutunmanızı sağlayacak. Gelin Ufuk Koçağı izleyelim. Bakın göçük altından çıkmış, bu konuda eğitimler veren birisi size nasıl hayatta kalmanın ipuçlarını veriyor. Merhaba. Ben Ufuk Koçak. Dünya Serbest Dağıtış Rekortmeni, yazar ve Kocaeli Kent Konseyi Engelli Meclisi Başkanıyım. 17 Ağustos 1999 depreminde 3 gün enkaz altında kaldım. Bu ihmalde sizlerle deprem anında neler yaşadım, depremden önce neler yapmamız gerekiyor, depremden sonra almamız gereken önlemler nelerdir, onlarla ilgili ...bilgilerimi ve tecrübelerimi paylaşacağım. Öncelikle depremden önce neler yapmamız gerektiğini... ...sizlerle paylaşacağım. Bunlar şöyle başlıklar altında olacak. Bir, eşyaların sabitlenmesi. Evimiz içindeki eşyaların sabitlenmesi. İki, dışarıda toplanma yerinin belirlenmesi. Üç, depremden sonra evin içinde... ...toplanma ile ilgili yerin belirlenmesi. Dört, resmi evrakların şehir dışına bir yere gönderilmesi. Ve beş, deprem çantasının hazırlanması. Deprem öncesinde almamız gereken tedbirlerin en önde geleni mutlaka ve mutlaka evimizin içindeki eşyaların duvara sabitlenme konusu. Bununla ilgili hazırlanmış profesyonel sabitleyici aparatlar mevcut. Fakat bunlar öyle he deyince ulaşılabileceğimiz rakamlarda değiller maalesef. Bu sebepten dolayı ki eğer bunları almaya gücümüz yetmiyorsa ben o saksılık raf olarak raf altı diye bilinen saksılık olarak kullanılan L demirler var onları öneriyorum. Onu da şöyle kullanabiliriz. E, sabitleme aparatı o vida giren deliklerin olduğu yerlere kanal açarak kanallar açarak olduğu yerlere bu şekilde sabitle sabitleyebileceğiz eşyaları ki e, o be, bina deprem esnasında eşyalar sallanırken o vida kanalın içerisinde rahatlıkla gidip gelebilsin ve yerinden söküp atmasın. Bu önemli elzem olaylardan bir tanesidir. Yine depremden önce almamız gereken tedbirlerden bir diğeri ise eee Deprem sigortasıdır, nüfuslarımızın fotokopisidir. Yani bizim için gerekli elzem olan evrakların bir kopyasının mutlaka ve mutlaka şehir dışında tanıdığımız, güvendiğimiz birine göndermektir. Çünkü deprem olduktan sonra bu evraklara mutlaka mutlaka ihtiyaç duyuyoruz ve ulaşması gerçekten çok zor olan evraklar bunlar. Deprem olduktan sonra yine evin içinde de bir buluşma noktası belirlememiz gerekiyor. Çünkü o sarsıntı esnasında herkes bir köşeye kaçmış olabilir ve deprem bittikten sonra herkes başka başka odalarda birbirini arama, arama ihtiyacı duymasın diye mutlaka aile bireyleriyle, ev halisiyle deprem bittikten sonra evin hangi odasında, hangi noktasında buluşacağımızla ilgili mutlaka mutlaka önceden konuşmuş ve karar vermiş olmamız gerekiyor. Yine bir diğer önemli bir konu ise depremden sonra buluşma yerinin belirlenmesi. Kimimiz işte okulda vesaire farklı farklı yerlerde olabiliriz e, deprem bitikten sonra farklı farklı yerlerde arayıp yeni bir kaosa sebep olmamak için yine mutlaka e, aile bireyleriyle depremden sonra nerede buluşacağımızla ilgili bir yeri tespit etmiş olmak ve bununla ilgili birkaç defa da tatbikat yapmış olmamız gerekiyor. Genelde yatarken hepimiz başımızın ucuna bir bardak su koyarız e, bununla ilgili yine tavsiye olarak size bir bardak su değil de pet şişeyle bir pet şişe, bir litre bir pet şişe bırakın başınızın ucuna ve bunu sık sık deneyin. Yani deprem olduğu anda o pet şişeyi alıp kucağımıza alarak yuvarlanın, yatağınızın yanına düşün ve orada e, depremin geçmesini bekleyin. Cen'in pozisyonunda. Deprem geçtikten sonra zaten almamız gereken şeyleri de ben size anlattım. Bunların haricinde uzmanlar yine şöyle bir şey söylüyorlar. Eğer deprem başladığı andan itibaren 10 saniye içerisinde, 10 ile 15 saniye içerisinde güvenli bir alana kendinizi taşıyabiliyorsanız kaçın diye, diye öneriyorlar. Lakin eğer ki bu süreden, bakın binanızın dışından bahsetmiyorum, güvenli alandan bahsediyorum. Yani binanın dışına çıkmak demek sizi kurtarmaz. Yani bina üzerinize devrilecek anlamına gelmiyor. Güvenli alana gidecek bir zamanınız varsa kaçını öneriyorlar. Bu da nasıl olabilir? Örneğin birinci kattasınızdır, balkondasınızdır. Birinci kat balkondasınızdır. Hani koşup gidecek bir zamanınız vardır. Onu değerlendirebilirsiniz. Ama şunu unutmayın ki hiç kimse ...depremden daha hızlı koşamaz ve deprem sizin koşmanıza çok kolay müsaade eden bir şey değil. Tabii sizlere anlattığım bu deprem, günümüzde yaşadığımız o hafif sallantılar da ve gelip geçen... ...işte hafif çatırtı olan depremden bahsetmiyorum. Gerçekten o eskilerin afat dediği depremden bahsediyorum. Hani o deprem olmaya başladığı zaman öyle bir elektrik oluyor ki etrafınızda yani böyle bir elektrik... ...yüzmesi, elektrik bulutu gibi ne yapacağınızı gerçekten şaşırıyorsunuz ve sarsıntı o kadar çok şiddetli ki... Hani eğer ki siz bu yapmanız gereken o refleksleri daha önceden denememişseniz, bilmiyorsanız çünkü bunları sadece bilmek yetmiyor, birkaç kere de deneyerek kas refleksi ve sinir refleksi haline getirmiş olmanız gerekiyor. 17 Ağustos deprem başladı zaman gerçekten ben ne olduğunu anlamadım ve ben onu asla ve asla deprem olduğunu düşünmedim. Ben dedim ki hani kıyamet dediğimiz şey vardır ya, kıyamet kopuyor ve bütün dünya yerin altına batıyor diye düşündüm ben. O zamana kadar bize yanlış öğretilen bir şey vardı, bir bilgi vardı. Deprem anında kirişlerin kolonların ve kapı kirişlerinin arasına saklanmamız gerektiği gibi bir bilgiydi. O depremin şokuyla beraber dediğim gibi o etrafta o elektrik bulutu gelmeye başlıyor ve ben ilk yapmam yapmamam gereken şeyi yaptım ve kapı kirişine doğru yürümeye çalıştım. Tabii o yürümeye çalışmak öyle kolay olmuyor. Şöyle söyleyeyim. O basmış olduğunuz zemin bir puzzle'dan yapılmış gibi düşünün. O her adımını attığınız yer çöküyor. Hani öyle bir e, ıslak bir zeminde, kaygan ya da bir balçın içinde yürüyormuşsunuz gibi düşünün. Yürümek o kadar da çok kolay olmuyor. Ve kapı için oraya gidip bu şekilde orada kendimi sabitlemeye çalıştım. Bu, bu benim için nereden baksanız 7-8 saniye gibi çok uzun bir zamanı, deprem anı için çok uzun bir zaman bu. E, zaman kaybetmeme sebep verdi. Daha sonra depreme devam ederken bu sefer e, kolonun altına saklanıp ellerimi şurada iki şekilde yana doğru alıp kolonun altına saklanmaya çalıştım. Ve bina yıkıldığı zaman bir yaklaşık herhalde bir 20. saniyede falan yani 15-20 saniye bilemiyorum yıkıldığı zaman tesadüfen deprem beni e, yaşam üçgeni birazdan anlatacağım, yaşam üçgeni oluşturacağım bir yere attığı için bugün ben sizin karşınızda e, konuşabiliyorum. E, en son yaşadığımız İzmir depreminde de gördüğüm gibi yine insanlar hala e, kapı kirişlerinin arkasına, e, arasına girip orada kendilerini güvenmeye, güvenceye almaya çalışıyorlar. Bu tamamen yanlış hareketlerden bir tanesidir. Binalar yıkılınca mutlaka mutlaka ilk önce kolonlar, kolonlar yıkılıyor ve o üzerindeki kiriş dediğimiz, o kapı kiriş dediğimiz yerlerde komple olduğu gibi kapanıyor. Deprem esnasında yapmamız gereken bir şey varsa, o da bugün bize hayatımızı kurtaracak tek şey, yaşam üçgenidir. Yaşam üçgeni e, nedir, nerelerde oluşturulur onu size kısaca anlatmaya çalışayım. E, aslında yaşam üçgeni, e, yüke metaneti olan, örneğin bazalar, çeyiz sandıkları... E, yere yakın o eski eşyalarımız var ya onların yanlarında oluşturulan e, alana yaşam üçgeni deniyor. Şu sebepten dolayı yani o alt katta zeminle tavan birleştiği andan itibaren o tavanın dayandığı zaman yüke metane taşıyabilecek bir şeyin arasında kalmasıdır. Yani bu örneğin bir bazanın yanı, neden baza diye örnek gösteriyorum. Çünkü şey, bazaların içi hep eşya doludur. Hani yazlık, kışlık kıyafetler mutlaka genelde hep bazanın altında saklarız ve bu kumaş türü ürünler de yüke karşı metanet oluşturur. Aynı şekilde kitaplar da öyle. bir bazanın yanında durduğunuzu düşünelim. Şu olduğumuz yer, bu bazamızın yanı Burası da yan tarafı. Bununla ilgili bir fotoğrafta paylaşacağız size tabii ki. Burada sırtımızı bazaya vererek ve bu şekilde cenin pozisyonu kapanarak olabildiği kadar küçülerekten yaşam üçgeni oluşturuyoruz. Bununla ilgili bir fotoğrafta paylaşacak, paylaşacağım sizlerle. Depremden sonra e, deniz kenarından uzak durmamız gerekiyor. Çünkü süprüntü dedikleri şey, yani deniz bazen gidiyor ve biz hepimiz merakla gidip onu bakmaya, fotoğraflamaya gidiyoruz. Lütfen deniz kenarına uzak durun. Eğer oradan bir deniz çekilmişse mutlaka şiddetli bir şekilde tekrar geriye gelecektir. Eğer ki kayalık bir bölgedeysek, yine heyelana da sebebiyet sebebi olabilir diye o kayalık bölgeden de uzak durmamız lazım. Aslında bunların hepsi... Aman aman böyle çok akademik bilgiler, e, ustalık, profesyonelik isteyen şeyler değil. Durun ve böyle bir sarsıntı etrafındayken deniz üzerime nasıl gelir, nereye kadar gitmeliyim veyahut da kayalıklardan oradan bir parça bir şey kopup üzerime yuvarlanabilir mi, nerede durmalım gerektiğini sizler aslında çok iyi biliyorsunuz. Bununla ilgili sade ve sadece birazcık öngörünüzü açın ve mutlaka mutlaka bu anlattığım her şeyi tekrar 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 deneyin ve yaşadığınız coğrafyada, yaşadığınız şehirde, yaşadığınız kentte, köyde, ilçede, neresi olursa olsun orada eğer ki böyle bir afet olursa ben neler yapabilirim, neler yapmalıyımı durup düşünüp değerlendirin. Eğer evinizin içinde yüke, metaneti olmayacağını düşündüğünüz eşyalarınız varsa benim yine önerim sizlere şöyle bir kendinize bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz kitaplar her zaman hem bilgi açısından hem de metanet açısından size her zaman yardımcı olacaktır. Yatağınızın eğer ki yükü karşı metanet taşımayacağını düşünüyorsanız yatağınızın yanına kitapları üst üste koyarak şu şekilde bir L açabilirsiniz. Yani o devrilip indiğiniz zaman orada yaşam üçgeni oluşturabilirsiniz etrafında. O kitapları güzelce hasar görmeyecek şekilde eband diye bilirsiniz, ve orada kendinize bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz eğer ki eviniz içindeki eşyaların ülke karşı metanet oluşturmayacağını düşünüyorsanız. soğuk e, soğukkanlı olun diyeceğim. Diyeceksiniz ki yani bu harbiden depreme güvenli konutta yani cebimizde paramız yokken yani depreme güvenli alanda o ot, konutta oturun der gibi bir şey oldu diyeceksiniz ama e, ben yaşadığım tecrübede üç gün boyunca beklerken her zaman hep bugün hayatta olmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi de sakin ve soğukkanlı olmama borçluyum. Çünkü aslında yapacağınız başka hiçbir şey yok ki. Hani eğer ki bir bağırmakla, çağırmakla veyahut da hani o panik stresi yapmakla bir kurtuluş söz konusu olacak olsaydı hepimiz hep birlikte bağıralım derdim ve çıkalım enkazın altından. O yüzden elimizde olan tek şey ve yapabileceğimiz tek şey sakin ve soğukkanlı olabilmek. Ee, çok fazla enerjinizi kaybedecek şekilde bağırmamız gerekiyor enerjinizi tüketmemiz gerekiyor. Ben örneğin o enkazın altında ta ki e, kurtarma ekipleri gelip beni çıkartana kadar, kurtarma ekipleri dediğim de arkadaşlarım, dostlarım gelene kadar ben sadece onlar soru sorduğu zaman cevap verdim. Hani sakin bir şekilde bekledim. Ve bunu mutlaka ve mutlaka yapmamız gerekiyor. Bu gibi durumlarda sakin olmaktan başka elimizden hiçbir şey maalesef gelmiyor. Tabii bu bilgileri verdiğimiz bilgilerin hepsinin ötesinde depreme güvenli bir konutta oturmamız gerekiyor. Lakin birçoğumuzun ekonomik durumu buna müsait olmadığı için biz Maalesef ve maalesef e, depreme belki de dayanıklı olmayan e, binalarda oturmak zorunda kalıyoruz. E, deyin ki hadi oturduğunuz bina depreme güvenli, ona göre yapılmış. Fakat yanımızdaki bina e, buna göre yapılmamış olabilir. Bu sebepten dolayı ben bu bilgileri sizlere aktardım. Elbette ki keşke imkanlarımız, şartlarımız el verse, hepimiz güvenli kentlerde, depreme güvenli konutlarda oturma imkanımız olsa. Sevgiyle, saygıyla görüşmek üzere.